Paletleri çaktım. Hemen aceleyle dedim bir ıspanak yıkadım. Ondan sonra içine lor peyniri bilmem ne koydum, pransasını, al biberini arkadaşlar. Kendim yuk açıyorum. Börek yap veriyorum arkadaşlar. Çocuklarım da hatta damat gelmiş, oğlum gelmiş. Onu da giderken çocukları da kat veren diye acele ettim. Valla dinel demeye de etsem iyiymiş arkadaşlar. Dizlerimi kıvırmıyorum ben. Menisküs yırtılması var arkadaşlar. Ondan sonra çok zorlandım, böyle yeri kıvırdım diye ayaklarıma. Hat dedim börek yap veren dediydim. Onda bu zorlandım arkadaşlar. İçinde bol pıransalı. Ondan sonra bol pırasa. Ondan sonra başka ıspanak. Ondan sonra dalgan. Otlarla topladığım geldiğim arkadaşlar. Ondan sonra hepsini bir karıştırdım. Al biberine kattım. Ondan sonra biraz yağ döküyoruz arkadaşlar. Ben böyle yağlıyorum. Ondan acele ettim. Daha böyle daha da ince açardım. Arkadaşlar yine açıyorum da eğlenmeyen akşam oldu. Zobu yanacak. Eşim koyun gütmeye gittiler oğlanla. Onlar geldiler. Hat dedim akşamdan ben çayla börek yiyiverelim. Yemekten var ama eşim dedi illa börek et ve börek et ve ıspanak da topladım geldim. Pransı kopardım arkadaşlar. Ondan ot topladım. Dalgan, ebi gümeci hepsini karıştırıverdim. Ondan sonra böyle hepsine et veriyorsun arkadaşlar. Şöyle. Bu dolum börek arkadaşlar. Bu dolum börek. Şöyle. Dolum börek arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha hamur alan. İş çok işlediğimizden mi neden zamanında mı şey etmedik arkadaşlar. Her tarafımız ağrıklı oldu gari. Esasında ben hiçbir işten yorulmam. Dizlerimi kıvırmıyorum bu yıl arkadaşlar. Kolajen eksikliği mi, menisküs yırtılması dedi işte doktor. Vallahi bilmiyorum, bir daha da gitmedim de. Dineldiğimi de istem dedim, bundan iyiymişmiş dedim arkadaşlar. Evin içinde et veriyor. Canlan benim. Şöyle ben yukayı hızlı açarım da biraz ağırlığa da yavaş bir an kaldım arkadaşlar. Şöyle İki yuku daha açtım mı tepsinin birine hemen pişirme yollayan, pişiren. Ondan sonra çocukları kat veren giderken torunum bilen yesin. Onlar bugün yok. Oğlan damadım bugün izinli. Arkadaşlar çabuk açmam lazım. Bak yırttırdım. Açacağım diye çabuk. Şöyle açılsın diye unladım biraz da. Bu yeter gar bu uğra. Arkadaşlar bunun kıymalısını da diyorum ben. Mesela kıymayı kavuruyorum. Soğanla, bol soğan arkadaşlar. Maydanoz. Ondan sonra karabiber. Ondan sonra içine böyle ekile ekile veriyor. Kıymalı da çok güzel oluyor arkadaşlar bu. Bir gün onu gösteriveren size. Bugün ıspanak ettim. Eşim ıspanağı çok seviyor. Yırttırdım bir tanesini. Eşim ıspanak seviyor arkadaşlar. Ispanak sevdiğinden ıspanakla etverdim bugün gari. Hani bir ıspanak değil canım. Dalganı, ebigümeci, pırasası hepsi var içinde. Kırmızı al biberimiz, kendi ettiğimiz hepsi var. Esasını ben daha çok hızlı açarım arkadaşlar. Boynum biraz, dediğim gibi dizimden boynum ağrıyor bugün. Bu kadar açabiliyorum canım kardeşler. Kusuruma bakma. Ondan sonra acele diyorsun, akşam oldu. Çabuk günler çabuk kısa. Vallahi yetişmiyoruz arkadaşlar. Hiç oturmayan arkadaşlar. Yataktan bir kalk. Koç dama, koç evin içine, evin önü. Hiç oturulmuyor arkadaşlar ya. Vallahi çok yoruluyor inanın ki. Koştur Allah koştu, koştur Allah koştu. Bunu diyorum fırsatım olacak mı olmayacak mı, edebileceğim mi? Yazın iyi oluyor da yazın günler uzun. Yazın her işini denk getiriyorsun arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Mecbur yapacağız. Mecbur yapacağız arkadaşlar. Mecbur. Gelin bir gün siz de inşallah sizler de denk gelirsiniz arkadaşlar. Sizler de ediverin. Sizler de ediverin arkadaşlarım, kardeşlerim. Beni izleyen küçük çocuklarımız var, çocuklarım. Torunlarım. Her şey diyorum galiba ben arkadaşlar. Her şey diyorum. Şunlar yırtılanları ediveren. Hızlı, hızlı ettim diye şey ettiydim.
Bu arkadaşlar. Şöyle yağı döküyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yağ döküyorduktan sonra şöyle bir aldırıyorsun yağını. Ondan sonra otlu, keşli veya lorlu.